Bugün Artvin Hopa'ya şaka denemeye gidiyorum. Üstelik Hopa'nın bu yönde bir beklentisi de yok. Yani beni kimse Artvin'e stand-up yapayım diye çağırmıyor aslında. Bunu ben istedim. Bazen kafanızda böyle idealist bir şimşek çakar. Neden yeni gösterimi Kadıköy'ün konforlu dejenere kitlesi yerine gerçek bir seyirci karşısında denemiyorum ki? Artvin'e, oradan Rize'ye, Gümüşhane'ye, Bayburt Komedi Festivali'ne, Ardahan, Fringe'e, neyse neden olmasın? İyi oldu değişiklik. Artvin'e herkes gitmek ister zaten. Dağlarında gezeyim, aydın insanıyla çay içip sohbet edeyim. Sonra yerel bir pub'da sahneye çıkıp olgunlaşmamış şakalarımı deneyip rezil olayım. Herkes ister yani. Çay Bardağı Kulesi'ni ben beğendim. İnsanlar cringe buluyor ama cringe olmayacak diye Sovyet Rusyası'na dönecek halimiz yok. Bölgenin bir simgesi ölümsüzleştirilmek istenmiş. Başka da çok bir ihtimal yok zaten. Balıktan kule olmaz, yıkılır. Öfke nöbeti geçiren bir Karadenizli şeklinde kule olmaz. Çok masraflı olur herhalde. Çay bardağı zaten yapı itibariyle kule olmaya çok elverişli bir şey. Güzel de duruyor. Şu an içinde bir sürü kule çalışanı ellerinde çay bardaklarıyla uçaklara iniş izni veriyorlar. Bir başka görevli gelip boş çayları topluyor. Çay bardakları boşalıyor ancak havaalanlarında mesai hiç bitmediği için kule hiçbir zaman boşalmıyor. Anlamı da var bir yandan. Bir Karadenizli'nin çay bardağı asla boşalmaz mesajı veriliyor olabilir. Olmayabilir.
Rumca.
Komar. Biz de komar. Komar abi.
Komar, komar işte biz de komar deriz.
Komar.
Bütün şarkılar komara yazılmış.
Ama e, çok simgesel bir şey.
Orman gülü diyorlar şeylerinde.
Da,
Sağdaki şeylerden de şemsiye yapardık.
ya bu şey
Ha, büyüklerinden.
Burası gerçekten çok güzel ve doğal olarak bana çocukluğumu hatırlatıyor. Ben Rize'de doğdum. altı yaşıma kadar da orada büyüdüm. Dere kenarında yürümek, doğanın kokusu, insanlar, his olarak net bir şekilde hatırlıyorum. Sünnetimi hatırlıyorum. Metalik gri bir tezgaha çıkmıştım. Çok acımamıştı. Öncesinde türbe gezmiştik halamla. Oruç Baba türbesi olabilir. Veya ilgili kimse onun türbesi olabilir, bilmiyorum. Ama epey akıllı bir çocuktum, onu hatırlıyorum. Televizyonu açabilir miyim diye annemin iş yerini arayıp sormuşluğum var. Hala dalga geçilir. Böyle annemi beklediğim günlerden bir tanesinde kapı çaldı. Komşunun oğlu Sezgin. Benden üç yaş büyük. Hatta daha sonrasında açık ara önde olduğum bir şut çekme yarışında ortaya para koydu. Ben de kabul ettim. Sonra heyecanlanıp oyunu kaybettim. Param olmadığını söyleyince beni ıslak çimlere itip dövmüştü. Neyse canı sağ olsun. Sezgin beni hemen alt katımızdaki evlerine davet etti. Bir sürprizi varmış. Gelemem dedim, evden çıkmam yasak. Bir şey olmaz dedi. Ben de gittim.
Sezgin ve abisi bir kaplumbağa yakalamışlar ve hayvanı koca bir pepeçura tenceresinin içine atmışlar. Pepeçura bu arada Karadeniz bölgesinde yapılan meşhur bir tatlıdır. Ballanmış üzüm ve böyle mısır unu ve tencerede kaynatırlar. Mor renkli çok güzel bir üzümlü muhallebiye dönüşür. Çocukluğumda çok yerdim, size de öneririm. Hayvan pepeçuraya bulanmış. Bak ne yaptık dediler bana. Ben de gerçekten sadece bakabildim çünkü yapacak bir şey yok ya. Yanlış bir şey yaptığımızın farkındaydım ama kaplumbağa mutlu görünüyordu da, yalanıyordu falan. Sonra Sezgin'lerin babası geldi. Hayvanı tencereden çıkarıp Sezgin'in abisinin kafasını saçından tutup pepeçura dolu tencereye sokup çıkarmaya başladı. Hayvana ne çektirdiğini anlasın diye bir ceza olarak. Sonra kaplumbağayı güzelce yıkayıp dere kenarına bıraktık. Sonra Sezgin'in abisi hapse girdi bu arada. Başka bir sebepten. Sezgin de Rize'de spor salonu açıp batırdı galiba.
Normalde havuz balıkları bu kadar e, güzel olmuyor da şimdi bu derenin suyunu içeri alıyorlar ya.
Hı hı.
Gerçek derenin içinde yetişiyor yani.
Bayağı lezzetli bu arada.
Evet, turistik gezimizin sonuna geldik. Derede balık yedim, dağ tepe dolaştık, dağlara haykırmayı öğrendim.
Ohohoho yapıyor. Aynen.
Gösteri saati yaklaştı ve şimdi hep birlikte şehir merkezine dönmek zorundayız.
Vuruluyordun.
Gün içinde gördüğüm, tanıştığım herkes gösterime gelecek. Balıkçıdaki garson, bahçesinden meyve yediğimiz yüksek tahsilli arkadaş, çay ikram eden kadın, bir tane daha çay ikram eden kocası. Eminim hatta daha fazla insan da olacak. İstanbul'dan komedyen gelmiş, yalnız bırakmayalım demek için. Bu güzel olduğu kadar gergin de bir durum yaratıyor. Çünkü normalde İstanbul'da da herhangi bir gösteri öncesi bile seyirciyle vakit geçirmeyi çok sevmiyorum. Seyirciyle yabancılaşmak istiyorum haliyle. Bu ailem veya çok yakınlarım için de geçerli. Şimdi ise Artvin Hopa'da yeni tanıştığım insanlar bir günde ailem oldular ve derede balık yedik, köy köy dolaştık, dağlara haykırmayı öğrendim. Çocukluğumda asla yaşamadığım Karadeniz deneyimlerini çok sıkışık bir zamanda yaşattılar. Ben de kendilerine söyledim bu arada, İstanbul'a geldiğinizde bir eviniz var unutmayın diye. Sonra ortaya çıktı ki hepsinin İstanbul'da zaten evi varmış. Bir eviniz daha var dedim, tamam dediler. Onlara karşı borçlu hissediyorum.
Ben de şemsiye yapardım.
Ve borcumun bir kısmını da bu akşam Hopa Sokak Pub'da yeni şakalarımı deneyerek ödeyeceğim.
Evet, çok güzel bir akşam sizleri bekliyor. Ben gün boyu bütün şakaları dinledim. Dereye soktuk çıkardık bugün Akın'ı. Akın Aslan geliyor.
Ekonomik krizler, ölümler, depremler.
Sahnede gördüğümden daha iyiydi yani. Dışarıdan bak. Rahat da gösteremiyorum.
Bu surat aslında gösterimin nasıl geçtiğini anlatıyor. Bir artistik buz pateni sporcusu olsaydım ve hatalarla dolu performansımın sonunda alacağım puanı bekliyor olsaydım hemen hemen böyle bir suratım olurdu. Sahne performansınız istediğiniz gibi olmadığında yok olmak istersiniz. Veya arkanızdaki cama çıkıp sabah öğrendiğiniz teknikleri kullanarak haykırmak istersiniz. Ve insanlar böyle durumlarda genelde sizi teselli ederler. Burada da öyle oldu. Gösteriden genel olarak keyif almışlar. Anlattıklarımı anlamlı ve derin bulmuşlar. Buradaki insanlar, sokak pub'ın sahibi Müslüm, Karadeniz'in Cem Yılmaz'ı Caner, bana baktılar, tur yoldaşım Gökbey, önce karnımı sonra ruhumu doyurdular. Derede balık yedirip sahnede doğum günümü bile kutladılar. Yani seyirci son derece nazik ve ilgiliydi. Hopa'da asansörsüz bir binanın beşinci katında boğucu nemli bir havada tam yetmiş dakika boyunca anlattıklarımı dinlediler. Ben onlara onlara daha az derin ve daha eğlenceli bir gece sunmayı isterdim. Sanırım setimde düzeltmem gereken şeylerden biri bu. Derinlik isteyen kitap okuyabilir. Ben toplumu güldürme iddiasıyla bile satıyorum. Bu çoğu komedyeni de tatmin etmez bu arada. Aklınızda bulunsun. Biz hep delicesine gülmenizi isteriz. Ama anlattıklarımızı da tam anlamıyla anladığınızı da hissetmek isteriz. Gösteri bittiğinde ise bir yerlerde şakalarımız hakkında konuşup gülmeye devam ettiğinize şahit olmak isteriz. Sonra da fazla kişiyle muhatap olmadan eve gidip FIFA oynamak isteriz. Bu sonuncusu bana ait olabilir bu arada. Herkes FIFA oynamak istemeyebilir. Ama tur yoldaşım Gökbey beni önceden de tanıyan bir insan olarak ruh halimi anladı. FIFA'ya ulaşımımız yoktu. O da doğum günüm sebebiyle bana bir günlük bir Batum tatili hediye etmeyi teklif etti. Ben de tamam dedim. Bilen birine Batum'da bir günüm var neler yapabilirim diye sorsanız size imalı bakışlar eşliğinde bir takım yoldan sapmalar önerecektir. Bunun dışında eskiden alışveriş için Türkiye tarafından Gürcistan tarafına geçiliyormuş ama şimdi ekonomik koşullar nedeniyle Gürcistan'dan Türkiye'ye geliyorlar. O yüzden alışveriş için de çok uygun bir yer değil.
E, işin aslı zaten ne alışveriş yapasım ne de yoldan sapasım var. Ben tatilimi çok daha farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Yerel lezzetlerin tadına baktıktan sonra Gürcistan ile Fiji arasında oynanacak rugby maçını stadyumdan izlemeyi düşünüyorum. Rugby bilmeyenleriniz için e, bir spor. Rugby bin sekiz yüz yirmi üç yılında İngiltere'de Rugby School adlı bir okulda William Webb Ellis diye yaramaz bir öğrencinin futbol oynanırken topu eline alıp karşı kaleye koşmasıyla başlamış. Diğer öğrenciler de onu düşürüp kaleden geçmesini engellemişler. Hatta Dünya Kupası da hala William Webb Ellis adına oynanıyor.
Yemek. Yemek. Şunlar. Abi.
Göm göm.
ესკალატორით მოძრაობისას დავდგეთ მარჯვენა მხარეს.
Temel olarak amaç topu karşı kale çizgisinin herhangi bir yerinden geçirene kadar taşımaktır. Birileri de sizi bunu yaparken gelip düşürürler. Başka tabii bir sürü kuralı var ama e, hepsini burada anlatamam galiba. Taç atışı böyle kullanılıyor örneğin. Burada bir penaltı olmuş. Scrum deniyor bu pozisyona. Kazandığınız her sayıdan sonra bir ek atış hakkınız oluyor. Topu ayağınızla vurup kalenin üst kısmından geçirmeyi başarırsanız iki puan daha kazanıyorsunuz. Ben bunları nereden biliyorum? Ben yıllarca rugby oynadım. İTÜ, Ottomans Rugby ve son olarak Kadıköy Rugby kulüplerinde. Rugby Türkiye'de çok yaygın bir spor değil. Hatta bu nedenle milli takımda bile oynayabildim. Hepinize de oynamanızı öneririm. Eminim yakın bir yerlerde rugby oynanıyordur yaşadığınız yerde. Ee, sert bir spor, sert ve eğlenceli bir spor. Evet, çoğu pozisyonda neden, nasıl diye düşünmeden vücudunuzu ortaya koymanız gerekiyor. Ama şöyle bakabiliriz. Hayatta hepimizin farkında olsak da olmasak da zaman zaman dayağı hak ettiği durumlar vardır. İşte rugby kurallar dahilinde size böyle bir hizmet sunuyor. Ee, bilinçli bir şekilde darbe alıp rahatlıyorsunuz. Ve bu anları paylaşabileceğiniz güzel arkadaşlarınız oluyor.
Ask somebody to dance? I doubt it. 'Cause you're not that kind of person. You never will be, you never are.
Gitti menajerine danıştı.
İki günlük Hopa ve Batum ziyaretimiz sonunda eve dönüyorum şimdi. Umarım burada yaşadıklarımdan altı bölüm sonunda size sunacağım kısa sete bir şeyler ekleyebilirim. Tabii ki de iki gün doğup büyüdüğüm topraklara olan özlemimi gidermeye yetmedi. Bir sonraki sefer sahneye çıkmadan normal insan gibi gelmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve sonraki bölümde görüşürüz.
Bağrına taş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum.